Herkese merhaba arkadaşlar, bugün çay akıllı çay bardağı oynuyoruz. Böyle bu oyun.
Masu.
Arkadaşlar oyun yanlış çıktı. Avatarlar çıktı resmen. Neyse zaten bugün avatarlar da atacaktım. Neden? Çünkü yeni güncelleme geldi. Hemen bakalım. Bakın ben size böyle bir şeyler atıyordum. Böyle şeyler gelmesine. Bakın bu e, paralı bu. Bu Get Avatar ad. Bu ne? Ya uf. Avatar bu ne? Ha bu şey arkadaşlar süre, arkadaş süresi. Üf, avatar ben bunu nasıl yapılacak bilmiyorum ki. Hmm, böyle bakın. Bakın bunu yatırmamız lazım ama paralı işte. Orada nasıl alıyor? Yatırmamıza gerek yoktu. Of ya ben ne güzel şu paketi alacaktım. Of. Bakın. Size arkadaşlar bugün arkadaşlar ım, avatarlı hikayemize devam ediyoruz. Aşkım ben de oldum. Ben de oldum. Şöyle şurayı çoğaltak. Şöyle. Heh. Aşkım gel. Ee, parti, yani parti var ne? Evet. Git sipariş edek. Aa, evet. İyi olur. Şu hadi sipariş edek. Gel. Şöyle açayım. Şöyle parti elbiseleri. Heh. Hadi buna bakalım. Mm-mm. Şimdi arkadaşlar elbise yerine gideceğiz. Burası. Giysi mi geldi? Yok bu. Var.
Bu mu? Hmm, yok. Bu? Yok. Aşkım bu? Yok. Bu? Hayır. Ee, hayır. Evet bu. Tamam, sipariş ettim. Bip bip. Ah, sipariş geldi. Şimdi damat yerine bakalım. Ee, aşkım. Şimdi Avatar konuşuyor. Avatar, Avatar Ahmet. Bu. Ee, çok kötü bu. Bu. Ee, bu. Bu. Hayır. Arkadaşlar şunun üstüne alacağım. Şöyle. Üstüne alacağım çünkü ben bu şeyi çok sevdim. Seviyorum. Peki. Bu. Aa evet bu. Tamam, sipariş ettim. Bip. Aa, sipariş geldi. Hemen hazırlıyorum. Şöyle poşete alayım. Tamam, alacağım ben. Arkadaşlar ben videoyu hemen durdurmam lazım. Çünkü bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar aldım aldı. Heh. Şimdi ben bu, bu takımı çok istedim. İstediler. Hemen kurayım. Tamam. Ayşe. Ayşe. Geldim uşağım. Geldim. Benim adım Bar Bardidi. Ben benim adım Skirt. Benim adım da Mahmut. Tamam uşağım. Bunu Avatar World e, sokağına götür. Yenilmeyi Avatar World. Gidiyorum. Şimdi arkadaşlar ayakkabı seçeceğiz.
Şimdi Avatar World ayakkabılara geldik. Buradan hangisini istiyorsun? Ee, ben buradan elbiseme yakıştıracak bir e, ayakkabı istiyorum. Bak bu, bu sana göre tam. Tamam, onu al. Para. Çanta olarak beyaz. Black. <laughs> Arkadaşlar pardon. <laughs> Birden kaptırdım yani. Ee, şimdi ben hiç sormadım. Tavuk şu beyaz ayakkabıyı istiyorum. Tamam. Yüklendi. Sipariş ettim. Tamam. Ee, size arkadaşlar hemen bitirmem lazım. Geldim uyuşuyorum. Tamam, bir şey yapacağım. Heh. Götürüyorum. Geliyorum.